Kefir danelerimizi içine koyacağımız temiz bir kavanoz lazım. Ben bu boy büyük bir kavanoz kullanıyorum ve bunu kaynar suyla ve sabunlu suyla temizliyorum. Çamaşır suyu gibi arkada kimyasal bırakan bir şey kullanmamak önemli. Bu kavanozumuzun içine ben yaklaşık iki yemek kaşığı beyaz şeker atıyorum. Beyaz şeker kullanıyorsak kefir danelerinin gereken mineralleri de alabilmesi için biraz pekmez de ekliyorum. Beyaz şeker yerine aslında esmer şeker daha iyi bir opsiyon olabilir. Kaliteli bir pekmez kullanmaya çalışıyorum. Mümkünse organik olması tabii ki tercih sebebi. Az bir pekmez mineral ihtiyacını karşılamak için yeterli oluyordur diye düşünüyorum. Bunları ben deney yanılla e, yaptım. Bu hazırladığımız kavanoza kaynar su koyuyoruz ama suyun kaynak suyu olması, klorlu su olmaması önemli. Olabildiğince temiz, doğal bir e, su olması kefirler için önemli. Kaynar suyu veya sıcak en azından su, şekerin ve pekmezin karışmasını kolaylaştıracağı için bu yöntemi tercih ediyoruz. Ancak az miktarda kaynar su koyuyorum ki kolaylıkla oda sıcaklığında su ekleyerek ısısını düşürebileyim. Buz da atabilirsiniz ısıyı düşürmek için. Sebebi de kefir daneleri otuz beş derece, yaklaşık otuz beş dereceden daha sıcak bir suyun içinde öleceklerdir. O yüzden buna yine kaynak suyu, klorsuz bir e, temiz bir su ekliyorum oda sıcaklığında. Bu büyük kavanozun üst kısmında biraz boşluk bırakmak iyi oluyor. Çünkü danelerimiz özellikle koloni olarak büyüdüklerinde bayağı yer tutuyorlar aslında ve kavanozdaki suyu taşırma riski oluşuyor. Biraz daha su ekledim ısının düşmesi için. Isıyı kontrol ediyorum. Gerekirse içine soktuğum kaşık da tabii ki önceden iyi temizlenmiş bir kaşık. Temizlik çok önemli kefirlerin sağlıklı kalması için. Gerekirse serçe parmağımın ucuyla ellerimi de daha önceden yıkayarak başlıyorum ama bu işleme. Isıyı bir kontrol edip otuz beş dereceden yüksek olmadığını hissettikten sonra kefir danelerimi oldukları yerden alarak bu kavanozun içine bu şekilde boşaltıyorum.
Dane harcamamak için tahta bir kaşıkla kalan daneleri alacağım. Metal kaşığa veya metal süzgece temas etmemeleri önemli. Kefirlere zarar verebiliyor. Bu hazırladığımız kavanozun üstünü kağıt havlu ve lastikle kapatmamız en uygunu. Kesinlikle kapakla kapatmamak lazım çünkü kefirler bu şekeri yiyerek fermentasyona tabi tutacaklar bu suyu ve gaz çıkışı olacak. Patlamaması için bu şekilde bir kapak hazırlıyoruz. Ve saatimizi kontrol ederek bir yere not etmek iyi olur. yirmi dört saat ben minimum diye düşünüyorum ama daha çok kırk sekiz saat bekletiyorum. kırk sekiz saat sonra fermente olmuş suyumuz danelerin süzülmesi için hazır. Ancak ikinci bir fermentasyon süreci daha olacak. Öncelikle yine plastik, metal olmayan bir süzgeçle bu suyu süzüyorum ve kefir danelerini geri toplayacağım buradan. Yine dane harcamamak için bu kavanozun içinden tahta kaşığımla gerekirse arkada yapışmış cama dane varsa onları toplamam gerekiyor. Bunu iyice süzeceğim. Her seferinde olmasa da bu kavanozu yıkamak iyi fikir. Temiz kalması kefirlerin büyüdüğü ortamın önemli. Ama arada bir aynı kavanozla tekrar bu anlatacağım süreci yapmak çok da sorun olmayacaktır. Topladığım kefir danelerimi bir kenara koyduktan sonra süzdüğüm suyu ikinci bir fermentasyona tabi tutmak için yine temiz bir kavanoz alıyorum. Bunun içine istediğim şekilde kuru meyve atıyorum. Ben genelde bir hurma veya bir kuru kayısı atıyorum. Limon kesip atabilirsiniz. Zencefil atabilirsiniz. Çeşitli kuru meyveler, incir atabilirsiniz. Kuru incir atabilirsiniz. Ve bu suyu yine bu kavanozun içine boşaltıyorum. İkinci fermentasyon için yine en az on iki saat, belki biraz daha uzun da yirmi dört saat veya daha da uzun, çok fark etmeyecektir. Ama yine bir on iki saat en az bekletmek önemli. Bu sefer kapak takabiliyorsunuz ancak arada bir bu kapağı açıp e, gazın çıkmasını sağlamanız iyi fikir olabilir patlamaması için.